Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte uşakspor İskenderunspor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu müsabakayı nasıl canlı olarak izleyebileceğinizi öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak bilgilendirmeyi sizlere sağlayalım. Uşakspor İskenderunspor mücadelesi Uşak 1 Eylül stadında oynanacak. 18 Aralık 2022 Pazar günü saat 14'te başlayacak. Müsabakanın hakemi Levent Gümüşdere olacak. Birinci yardımcı hakem Cankut Gönenç olacak. Cankut Gönenç, düzeltiyorum. İkinci yardımcı hakem Oğuzhan Yiğit Karpuz. Mücadelenin dördüncü hakemi ise Talha Öztürk olacak. Gözlemci Süleyman Güneş, temsilciler Gülhan Özkan'la Özcan İnce olacak. Müsabakanın Fox Sport Türkiye'den canlı olarak yayınlanması bekleniyor. Fox Sport Türkiye biliyorsunuz yani hem TFF 2. Lig'in hem de TFF 3. Lig'in resmi yayıncısı konumunda YouTube kanalları var, uygulamaları var. Yani Android iOS uygulamaları, web sitesi bulunuyor. Buraları takip edebilir. Hangi maçların canlı olarak ekranlara geleceğini öğrenebilirsiniz. Uşakspor İskenderunspor mücadelesi oldukça önemli müsabaka. Her iki takım açısından da kritik puanlar bu maçta alınacak, kaybedilecek vesaire. Her iki takımın ligdeki konumları hakkında da sizlere birkaç bilgilendirme sağlayalım. İskenderunspor 18 maçta topladığı 34 puanla 3. sırada yer alıyor. Uşakspor ise 18 maçta topladığı 13 puanla 18. sırada yer alıyor. Uşakspor ligde kalma müsabakası verirken İskenderunspor ise lige çıkma müsabakası, yani lige çıkma mücadelesi vermekte TFF 1. Lige. Gerçekten zorlu bir 90 dakika bizleri bekliyor olacak. Bu zorlu 90 dakikada hem Uşakspor Anonim Şirketi'ne hem de İskenderunspor'a başarılar diliyor ve videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.